Değerli Afyon yöresinin müşterileri, sizler için yeni hazırlamış olduğumuz, hayata aktarmış olduğumuz yeni yayık sistemimizle e, tereyağımızı sunmak için huzurlarınızdayız. Öncelikle bizim için firma olarak temizlik ön planda. Böyle yayığımızın böyle genel bir temizliğini yapıyoruz. Birazdan yayık için hazırlayacağız. Sonra yayımızı basınçlı suyumuzla temizledik. Dökmüş olduğumuz krem, kremalarımızı yayımızla parçalıyoruz küreğimizle. Hazırlamış olduğumuz, eskitmiş olduğumuz yoğurdumuzu kremamızın üzerine döküyoruz. Yoğurt aromalı tereyağımız sofranıza hazır olacak. Yoğurdumuzla kremamızı özleştiriyoruz. Kremalarımızı yayımıza yerleştirdikten sonra kürekle parçalıyor. Ve şimdi yayımızı kurmaya hazır hale getiriyoruz. Kremamızı hazırladıktan sonra sistemimizi kapatıyoruz.
Kapakları koy. Sakatta geçeceğim. Bugün orada benim canımı.
Tereyağımızın ilk suyunu boşaltıyoruz. Ayranını salmaya başlıyor. Her bir kare yağ benden önce ayranını salmadan toparlanmasını istemiyorum. Onun için yayıp birleştireyim derken ben daha ayrış diyorum. Daha ermedim. Nasip olan bu yağlardan tadacak. Maksadımız dünü bugüne birleştirerek, güncelleyerek sizlere daha iyi hizmet verebilmek. Mutlaka eksiklerimiz vardır. Görüyorsunuzdur. İmkanlar ölçüsünde her şeyimizi seferber ederek size en iyisini sunmanın gayretindeyiz. Bizim en büyük mutluluğumuz bu. Biz bununla mutlu oluyoruz. En derin saygılarımı sunuyorum. Çaba bizden, takdir sizlerden. Ama bildiğimiz bir şey var. Asilet azmaz, bal kokmaz. Kokarsa yağ kokar cinsinde ayran var. Biz kremamızın içindeki ayranımızı sıfırladık. Ve uzun süre içerisinde hiç tadında acıma olmadan bu yağları ilk tattığınız ağız lezzetiyle bitinceye kadar aynı lezzeti hissedeceğinize eminim.